Gol! Derrick Köhn Galatasaray'da birinci golünü atıyor. Galatasaray 1, Çaykur Rize 0. Gol! Atom Karınca Lucas Torreira Galatasaray'da ilk golünü atıyor. Galatasaray 2, Çaykur Rize 0. Gol! Kerem Demirbay. Galatasaray'ımızın 3. golü. Galatasaray 3, Çaykur Rize 1. Gol! Kerem Demirbay. Galatasaray'ımızın 4. golünü atıyor. Galatasaray 4, Çaykur Rize 1.
İşareti verdi. Kerem Demirbay geliyor. Kerem Demirbay geliyor. Vurdu.
Gol! Kerem Demirbay hat-trick'ini yapıyor. Galatasaray 5, Çaykur Rize 2. Gol! Galatasaray'ımızın 6. golü. Mauro Icardi. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.